Kanalıma hoş geldiniz. iPhone'larda power tuşu çalışmadığı zaman geçici olarak ne yapılması gerekiyor? Onun videosunu paylaşmıştık sizlerle. Şuradan ayarlara giriyoruz. Ayarlarda genele giriyoruz. Genelden erişebilirlik. Erişebilirlikte şurada ICV Touch var. Gördüğünüz gibi ICV Touch. Şuradan kapattık. Beyaz olduğu zaman kapalı oluyor. Yeşil olduğu zaman açık oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Burada işlemleri yapıyoruz. Şurada ekran. Tekrar bakıyoruz. Denetim merkezi dediğiniz zaman şurada merkez ya hani. Şurada mobil veri ayarlayabiliyorsun. Bluetooth'u, Wi-Fi'yi, uçak modu, müzik çalar. Ondan sonra şurada döndürebiliyorsun. Feneri var, ekran yansıtma, hesap makinesi, kamera, bunlar hepsi var. Ses yükseltme, ses kısma, renk değiştirme, bunlar hepsi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar basıyorum. Ekran diyorum. Tekrar aygıt dediğimiz zaman şurada sesi kapat, sesi aç, sesi kıs, sesi aç, ekran döndür. Şöyle sol, sağ, baş aşağı, düşey. Şöyle çıkıyoruz. Tuşları kilitle. Gördüğünüz gibi tekrar açıyoruz. Sadece kapat yapamıyoruz. Doğru mu? Hemen tekrar ayarlara giriyoruz. Ayarlarda genele giriyoruz. Şöyle. En altta sistemi kapat var. Kapatmadan önce şöyle gördüğünüz gibi power tuşu çalışmıyor. Sistemi kapat dedik. Bir bakalım neden power tuşu çalışmıyor. iPhone'u sökmek için altta iki tane cıvatamız var. Fakat bu cıvata şu anda takılı değil. Onu söylemiş olayım. Şöyle bir aparatı dikkatli bir şekilde ekrana zarar vermeden şuradan açıyoruz. Eğer ekran ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor açılır. Bilginiz olsun. Çünkü burada bir yapışkan kullanılıyor. Şu anda ekran değiştiği için o yapışkan yok ne yazık ki. Ekrana dikkat ediyoruz. Şurada ekran filmleri var. Bunun üzerinde normalde bir koruma olması gerekiyor. Şu anda o da üzerinde yok. Ekranı sökmeden de hemen göstereyim. Şurada bir tane film var. Gördüğünüz gibi bu film yerinde çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hani en azından şimdi power tuşu değiştirmek için tabii ki biraz zor olur. Herkes değiştirmeyebilir. Hani kullanıcı olarak. Fakat telefonu açabilirsiniz. Elinize geliyorsa, bir de açma aparatınız varsa tornavida takınız. Biraz da merak ediyorsanız. Tabii ki anlıyorsanız. Ama eğer anlamıyorsanız açmaya çalışırken ekran kırılır. Batarya zarar görür. Siz zarar görürsünüz. Sakın değiştirmeyin. Ya da bakmayın bile, tavsiye etmiyorum. Ama İzzet Bey, elimde malzemem var. Biraz da merak var. Azıcık da anlıyorum diyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi şu film çıkmış yerinde. Takılı olsa bile çıkarın, tekrar takın. Hemen şunu şöyle çıt sesi zaten duydunuz. Şöyle arkadaşlar. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani eğer merak ediyorsanız en azından cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Zor bir şey değil. Hani zor olsaydı kesinlikle söylemezdim. Çünkü bazı modellerde cihazı sökerken ekranın kırılma riski var. O risk olduğu için açmanızı tavsiye etmiyorum. Fakat burada herhangi bir riskiniz yok. Şöyle gördüğünüz gibi bakıyorum. Evet, video paylaşırken power tuşu sorunu diye yazacağım. Ona göre aratırsınız Google'da. Evet, gördüğünüz gibi. Sizlerin de böyle bir sorunuz varsa, sıkıntınız varsa bu şekilde yapabiliriz. Çünkü sıkıntılara paylaştıkça azalır, sevgilere paylaştıkça çoğalır. Sevgiyle kalın diyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.